Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset'le yeniden karşınızdayız. YouTube'da Trend Medya'nın ana sayfasında canlı yayındayız. Hepinizin çok yakından tanıdığı bir isim bugün bu akşam konuğumuz. Sevgili izleyiciler, karşınızda Cumhuriyet Halk Partisi'nden Çanakkale İl Başkanımız Sayın Levent Gürbüz var. Sayın Başkan'a öncelikle hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk Naime Hanım. Merhabalar.
Çok teşekkürler Sayın Başkanım, sağ olun, sağ olun.
İzleyenlere diyorum.
Çok teşekkür ederim. Şimdi tabii çok yoğun gündem. Sizin tabii hukukçu olmanız dolayısıyla da dakika bir gol bir şeklinde son dakika bir gelişmeyi sizinle paylaşarak başlayacağım. Muhtemelen haberiniz var. Bugün grup toplantısında Demokrat Parti'den Cumhuriyet Halk Partisi'nin listesinden İstanbul Milletvekili olarak seçilen Cemal Enginyurt biliyorsunuz Cumhuriyet Halk Partisi'ne katıldı. Rozetini Sayın Genel Başkan grup toplantısında taktı ve Sayın Vekile şu dakikalarda bir soruşturma başlatıldı. Reysen başlatılan soruşturmada Cumhurbaşkanı'na hakaretten muhtemelen yol alınacak, öyle görünüyor gibi. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani Cemal Enginyurt hakikaten hani iyi muhalefet geliştiren, bağımsız milletvekili olarak da bir süredir siyaseti üretmeye çalışan Ankara'da önemli bir isimdi. Ama birbiri ardına gelen hukukla ilgili ve yargının bu kadar tartışmalı bir durumunda, üstelik tam da Cumhuriyet Halk Partisi'ne katıldığı gün gelişmeyi nasıl yorumlamak lazım?
Öncelikle Sayın Cemal Enginyurt'a hoş geldin diyorum. <laughs> Partimize.
Çok renkli, çok renkli bir isim.
Bu soruşturma konusuna gelirsek artık ülkemizde tek adam rejimi yeni bir boyuta geçti. Üzülerek, endişeyle izliyoruz. Esenyurt, ardından Beşiktaş, ardından Zafer Partisi Genel Başkanı'nın tutuklanması, ardından Gençlik Kolları Genel Başkanımızın gözaltına alınması, Sayın Ekrem İmamoğlu hakkındaki soruşturmalar vesaire bakınca Cemal Enginyurt hakkında yapılan soruşturmaya da şaşırmıyoruz artık. Maalesef geldiğimiz durum bu. Ben 25. yılım meslek hayatımda avukat olarak ama artık bu tarz sorulara cevap vermekte zorlanıyorum. Çünkü bizim okuduğumuz hukuk, bizim bildiğimiz usul, mevzuat bu değil. Maalesef artık hukuktan bahsetmek bu ülkede çok zor.
Bunun için de Cumhuriyet Halk Partisi iktidarından başka bu ülkemizin çıkışı yok. Çünkü mevcut iktidar artık bir şeyleri, ya ne ekonomiyi, ne adaleti, hukuku, ne insan haklarını vesaire, bunların hiçbiriyle ilgilenmiyor. Tek ilgilendikleri şey iktidarlarını sürdürmek. Bunun için de her yolu deniyorlar. Her yolu da deneyecekler. Böyle görünüyor. Bu nedenle bizler de yeni farklı eylemsellikler içine gireceğiz. Önümüzdeki dönemde bunların çalışmalarını, görüşmelerini yapıyoruz partimizde de.
Biraz bana ipucu verir misiniz? Çünkü anladığım kadarıyla Cumhuriyet Halk Partisi yaşanan tüm bu gelişmelerden sonra özellikle Cumhurbaşkanı adayını belirleme konusunda attığı adımla ki tabii örgüt üyeler seçecek adayın bir teamül yoklaması gibi bir şey olacak anladığım kadarıyla.
Evet. Evet.
Bir çok önemli ve belki de Türkiye'de 100 yıllık Cumhuriyet tarihindeki demokrasi açısından da çok önemli bir açılıma da ev sahipliği yaparak Cumhuriyet Halk Partisi böyle bir kararla yola çıkıyor. Ve benim yine anladığım iktidarı mümkün olduğu kadar mecbur bırakmaya çalışıyor erken seçime.
Evet.
Şimdi burada eylemsellikle ilgili söyledikleriniz var ya, biraz böyle ipuçları verebilir misiniz? Yani ne beklemeli kamuoyu?
Bundan sonra daha çok sahada olacağız. Meydanlarda, sokaklarda olacağız. Siyaseti sokağa taşıyacağız. Erken seçim için daha güçlü taleplerimiz olacak. Bunun için de öncelikle az önce söylediğiniz gibi bir teamül ya da ön seçim yoklama bir yöntem. Bunu konuşuyoruz henüz, tam olarak hangi yöntemle nasıl olacağını tartışıyoruz. Yakın zamanda yol haritamızı açıklayacağız. Bununla birlikte program çalışmalarımız devam ediyor. Bu hafta sonu biz 9 Şubat'ta İl Danışma Kurulumuzu yapacağız. Son danışma kurulumuzu, programla ilgili olan son danışma kurulumuzu da yapacağız. Ondan sonra raporumuzu genel merkeze sunacağız. Zannediyorum birkaç ay içinde partimizin yeni programı da tamamlanmış olacak ve kamuoyuna açıklanacak. Yani erken seçim isterken hem programımızı sunmuş olacağız hem de adayımızı belirlemiş olacağız. Böylece daha güçlü bir şekilde erken seçim vurgulayabileceğiz. Çünkü erken seçim isterken bir yandan hem programını 20 yıllık bir programla yola çıkmak ve bunun yanında adayımız da belli olmadığı bir ortamda erken seçimi gür bir sesle söylemek zor oluyor. Bunları yapacağız.
Ve sahada olacağız.
Anladım. Şimdi burada bir şey sorabilir miyim Sayın Başkan? Şimdi şöyle bir şey var. Kamuoyunda yani özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'ne kendini yakın hissedenler veya seçmeni böyle orada da bir böyle bir işte adayı belirlemek için daha çok erken diyenler var. Evet, adayın belirlenmesi lazım, yola çıkılması lazım ve bu sesin giderek yukarıya doğru çekilmesi lazım, yükselmesi lazım diyenler var.
Evet.
Siz de anladığım kadarıyla evet aday da belli olsun. Önümüzde Cumhurbaşkanı'nın söylediğine göre işte 2028'e kadar olan süre bile olsa adayla birlikte bu talebi daha da güçlendirelim ve yol yürüyelim gibi bir anlayış hakim anladığım kadarıyla sizde de. Ama kaygılandığınız noktalar var mı? Yani insanlar mesela diyorlar ki işte aday belirlenirse yıpranır.
Evet.
Hani bunun altını nasıl dolduruyor mesela Cumhuriyet Halk Partisi?
Aslında bu görüşlerin hepsi doğru. Yani adayı bir an önce belirleyelim diyenler de haklı.
Hı hı.
Ama aday seçim belli olmadan, seçim tarihi belli olmadan adayı belirlersek ve seçim 2-3 yıl gibi bir süre sonunda gelirse aday yıpranır. Evet, bu da doğru. Ama artık bir karar vermek zorundayız. Her hafta bir belediyemize hukuksuz, haksız saldırı oluyor. Her gün bir vatandaşımıza, siyasetçimize, milletvekilimize, belediye başkanımıza bir saldırı oluyor. Hukuk yoluyla saldırıyorlar. Hakimler, savcılar yoluyla saldırıyorlar ve hukuksuz bir şekilde saldırıyorlar. Bunlara karşı artık biz de net bir eylemsel bir sürece girmek zorundayız. Bunun için bir karar vermek zorundayız.
Peki.
Yani bu görüşlerin hepsi haklı, evet, ama bir karar verilmek zorunda artık.
Anladım. Anladım. Şimdi tabii siz biraz siyasetçi olmanız dolayısıyla durduğunuz nokta dolayısıyla da hani o çerçeveyi çizmeye çalıştığınız zaman sokağa indiğinizde, vatandaşla bir araya geldiğinizde insanlar ne diyorlar? Yani bu tartışmaları herkes tabii ki konuşuyor, görüşüyor, düşünüyor. Ekonomik koşulların geldiği noktadaki bezginlik artık iyiden iyiye değil mi? Dile dökülüyor, gündeme geliyor vesaire falan ama bir yandan da Türkiye'nin geleceğini yeniden inşa etmek gerekecek. Çünkü bütün vidalar yerinden oynadı.
Evet.
Vatandaşın nabzını da tuttuğunuzda neyle karşılaşıyorsunuz?
İnsanlar ne diyor biliyor musunuz aslında? İnsanlar güçlü olun diyor bize.
Hı hı.
İnsanlar Cumhuriyet Halk Partisi'ne güvenmek istiyor. Cumhuriyet Halk Partisi'ni güçlü görmek istiyor. Cumhuriyet Halk Partisi'ni bir arada görmek istiyor. Kendi içinde çekişmeleri olan bir Cumhuriyet Halk Partisi görmek istemiyorlar. Çünkü insanlar bu ülkenin kurtuluşunun Cumhuriyet Halk Partisi'nden geçtiğini biliyor. Bu nedenle de Cumhuriyet Halk Partisi'nin güçlü olmasını istiyor.
Ve bir arada olmasını istiyor. Ve biz de bunu yapmaya çalışıyoruz.
Peki,
Tüzük kurultayını oy birliği.
bunu isteyenler Cumhuriyet Halk Partisi'nin, özür dilerim.
Buyurun.
Bunu isteyenler Cumhuriyet Halk Partisi'nin tabanı mı, seçmeni mi? Yoksa geldiğimiz noktada ülkenin gittiği güzergahı görüp kaygıyla bugüne kadar belki de Cumhuriyet Halk Partisi'ne hiç oy vermeyen insanlardan da benzer nitelikte şeyler duyuyor musunuz?
Aynen bunu anlatmaya çalışıyorum. Artık bütün Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları hepsi bunu istiyor. AK Parti'ye oy verenler de bunu istiyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin güçlü olmasını ve dik durarak iktidara gelmesini istiyor. Herkes bunu istiyor. Ve biz de bunun farkındayız. Bunun için elimizden geleni yapıyoruz. Tüzük kurultayında 81 il başkanı birlikte oy birliğiyle bir karar verdik. Bunun dışında yaptığımız basın açıklamaları, 81 il başkanının yaptığı basın açıklamaları oldu birkaç tane. Hiçbirinde tek bir çatlak ses olmadı. Hepsi oy birliğiyle ve fikir birliğiyle yapıldı. Biz örgütlerimize güveniyoruz. Halkımıza da güveniyoruz. Mutlaka başaracağız.
Peki. Evet. Şimdi geçtiğimiz günlerde birkaç gün önce Cumhurbaşkanı Erdoğan kadınlarına seslenerek, yani partinin kadın kollarına da seslenerek dedi ki artık evlere giremiyoruz. Ve hepimiz biliyoruz ki en zor zamanlarda siyasi partileri de ülkenin geleceğini de inşa ederken harcı karanlar hakikaten kadınlar. Şimdi kadın kolları özel bir çalışma prensibi içine girecek mi?
Evet.
Bu konularda özel böyle bir toplantılar silsilesi yapılıyor mu? Değişik, belki bugüne kadar hiç görmediğimiz, duymadığımız nitelikte bir hareketlilik söz konusu olacak mı? Oradaki çalışma stratejisine ilişkin bilgi verebilir misiniz?
Kadın kolları kongrelerimizi de yaptık. Genel kurultayını da yaptık. Genel başkanı da değişti. Ve son derece dinamik bir kadın kollarımız var. Çanakkale özelinde söylersek her gün sahadalar. Hiç eve girmiyorlar diyebiliriz. Çok çalışıyorlar. Sayın Cumhurbaşkanı'nın dediği doğru, artık evlere giremiyorlar. Daha fazlası var, sokağa çıkamıyorlar. Yani ben 15 ay oldu il başkanı oldum olalı. Hiçbir protokolde AK Parti örgüt başkanlarını görmedim. Sokakta yoklar, bayramda yoklar, cenazede yoklar, düğünde yoklar. Yani sahadan çekilmiş durumdalar. Cumhurbaşkanı evet haklı. Evlere giremiyorlar.
Hı hı, hı.
Evet.
Şimdi gelelim son olarak Çanakkale özelinde. Tabii Çanakkale bizim için çok önemli. Milli mücadelenin en önemli kalbin attığı yer. Binlerce vatan evladının toprağımızın her karışını, her santimetre karesini kanla sürüneyen vatan evlatlarının koyun koyuna yattığı bir memleket. Bizi çok derinden yaralayan bir gelişme de tabii teğmenlerimizle ilgili oldu geçtiğimiz günlerde. Mustafa Kemal'in askerleri izleyen teğmenler ihraç edildiler. Sayın Genel Başkan bugün yüreklere su serpti. Milletvekillerinin maaşlarından yapılacak kesintiyle daha önce Atatürk'ün fotoğrafını takmayanlarla bir aralarında problem yaşayan 5 teğmen ve geçtiğimiz günlerde ihraç edilen 5 teğmenin bütün tazminatlarının Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekillerinin maaşlarından ödeneceğini bugün açıkladı. Takip ettim büyük heyecanla. Hakikaten çok da Türkiye genelinde heyecan uyandıran bir açıklama oldu. Bu konuyla ilgili mutlaka sizin de hem duygusal manada söyleyecekleriniz mutlaka vardır. Son olarak bu soruyu da sormuş olayım size. Ne düşünüyorsunuz?
Evet.
Bu gelişmenin toplum üzerindeki etkisi ne olur?
Elbette çok üzücü ama az önce konuşmanın başında da söylediğim gibi artık hukuktan bahsedemiyoruz ülkemizde. Teğmenlerimizin tabii ki mağdur olmaması için Genel Başkanımızın söylediği şeyler çok önemli. Asla mağdur olmayacaklar. Bunun her zaman onların yanında olacağız. Hukukçu olarak <laughs> az önce de söyledim, bu konuları konuşamıyoruz artık. Yani anlatamıyorum. Yani böyle bir yargılama, böyle bir disiplin yargılaması bile olsa baskıyla, tehditle hukuk böyle işliyor artık maalesef.
Maalesef, maalesef.
Söyleyecek laf bulamıyorum.
Tepki aldınız mı Sayın Başkan? Mesela o kararın açıklanmasından sonra, teğmenlerin ihracından sonra vatandaşlar bu konularda ben mesela çok kızgın insanlar gördüm etrafımda.
Evet.
Bağıra bağıra buna isyan eden insanlar gördüm. Hani böyle fotoğraflar var mı hafızanızda?
Var tabii ki var. Hepimiz çok üzüldük. Hepimiz öfke duyduk. Ama maalesef artık şaşırmıyoruz bunlara. Maalesef.
Maalesef. Peki. Çok teşekkür ederim kıymetli vaktiniz için. Yine içi dolu dolu şahane bir sohbetle bizimle beraber oldunuz. Zaman ayırdınız. Müteşekkirim. Size de bütün çalışma arkadaşlarıma hem kolaylıklar hem başarılar dilerim Sayın Başkan. En kısa zamanda görüşmek dileğiyle.
Görüşmek dileğiyle. Ben de çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum herkese.
Tamam efendim. Teşekkürler. Sevgili izleyiciler, Cumhuriyet Halk Partisi Çanakkale İl Başkanı Sayın Avukat Levent Gürbüz canlı yayında Trend Siyaset'in konuğuydu. Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset tüm hızıyla devam ediyor. Çok değil, bir dakika sonra yeni bir konukla yeniden karşınızda olacağız. Bizden ayrılmayın.